Merhaba arkadaşlar, ben Koro Sensei öğrencisi. Bugün sizlerle beraber Edessa'dan gelen manga kutu açılımı videosu çekiyoruz. Kargom 200 TL tuttu. 200 TL'lik manga aldım. Video geçmeden önce size biraz şunlardan bahsetmek istiyorum. Bir önceki videoda anlaşılmayan bazı şeyler olmuş. Ben size şöyle açıklayayım. Bir video 3 manga konsepti Mustafa abinin içeriği. Fakat o çizgi romanda çekiyor. Ben ondan yine de izin aldım bu konuda. Ben sadece onu manga sektöründe yok diye manga sektöründe ilk çeken ben olayım diye direkt çektim. Ve orada çalma söz konusunu abartanlar olmuş. Ben kimseden bir şey çalmadım. Oradaki çalma konusu ve benden çalmayın konusu dediğim şey manga sektörü için. Yani izin alıp manga sektöründe çekebilirsiniz dedim ben. Yani yanlış anlaşılmalar olabilir. Kusura bakmayın yanlış anladıysanız beni. Şimdi videomuza geçelim. Ben şimdi tek elle çektiğim için zor olacak. O yüzden ben bir açıp ondan sonra videoyu başta karton kutuya sarmışlar. Karton kutunun içinde de sanırsam baloncuklu şey var. Evet, baloncuk poşet var. Şimdi onu da açıp geliyorum. Arkadaşlar, baloncuk poşeti de yarım açtım. Şöyle üstten alıyorum ve başlıyoruz. Evet, ilk mangamız Made in Abyss. Made in Abyss birinci cildini aldım. Şöyle bir bakalım. Hiçbir hasar var mı? Evet, gördüğüm kadarıyla hiçbir hasar yok. Çizimleri çok güzel gözüküyor. Bayağı değişik yani. Aa, bakın burada renkli sayfalar var. Aa. Evet. İlk mangamız bu. Şimdi öbür mangamıza geçeriz. Heh, şu ayraçlar. Geçmeden şu ayraçlara bakalım neler göndermişler. Alita. Savaş Meleği Alita vardı. Bakayım, bu Sessizliğin Sesi. Bu da vardı. Ha, iki tane göndermişler. Birinci cilde ve ikinci cilde. Sessizliğin Sesi 2. Gyo. Bu vardı. Bu da vardı. Ah, Naruto. Naruto'nun gelmesi iyi olmuş. Bak, Naruto yoktu. Kadın ve Kedisi. Kadın ve Kedisi vardı. Oo, Kara Kahya'yı gördüm. Kadın Kedisi vardı. İki tane var hatta. Haikyuu üç tane var. Biraz daha oldu. Kara Kahya. Bunun gelmesine sevindim bak. Wolverine. Wolverine de var. Vay, şuna bak. Bunu ilk defa görüyorum. Vaat edilmiş yok yer ayracı. Bak, ben bunu alacaktım. Sonra vazgeçtim. Made in Abyss aldım. Evet. Şimdi mangalara geçebiliriz tekrardan. Ve burada Fairy Tail var. Vay.
Ve kargodan sonra bir şey söyleyeceğim size. Bu açtığım, aldığım mangaların hiç hangisinden incelemesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle çizimlerine bakayım. Çok açık böyle beyaz tonlamalar daha fazla siyah tonlamalardan. Şöyle Fairy Tail birinci cilt. Ondan sonra Noragami. Bu arada Fairy Tail'in şöyle kondisyon. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Aslında bakmayabilirsiniz yani. Hiçbir sorun olmuyor ki zaten. Şöyle Noragami. Başıboş tanrı. Birinci cilt şöyle kondisyon. Ya ufak şurada ezilme var. Ama normal karşılıyorum yani. Okumamda hiçbir sıkıntı yok. Noragami'nin çizimleri çok güzel diye duyuyorum. Oha şu çizime bak. Bir dakika bir şey göstereyim. Hı. Savaş sahnesi mesela. Şu çizime bak. Çok güzel diye duymuştum, daha güzel çıktı. Evet, Noragami şöyle. Şöyle şuraya koyuyorum onları da. Sonra hep çoğu manganın birinci cildini aldım. Görüyorsunuz. Denemek aldım çünkü denemek için. Güzelse devam ettireceğim. Gençlik Yolculuğu aldım. İlk defa Shoujo okuyacağım. Arka kapakları çok güzel ya. Şöyle çizimlerinden göstereyim biraz. Çizimleri Noragami'nin çizimlerine benziyor ama Noragami'nin tabii ki daha iyi. Burada sessizliğin sesi. Sessizliğin sesi birinci cilt. Oo bak burada bir hasar var. Şu dış şömüzü biraz bayağı yani şu ezilmiş. Bükülmüş şuradan biraz gözüküyor kamerada. Ama onun dışında çok büyük bir hasar yok. Sadece biraz ezilmeler var şurada. Ama ben sorun etmiyorum yani, okunacak gibi. Satori yayıncılıktan çıkmış bak bu. Çizimleri uygun, fena değil. Evet. Sessizliğin sesini de kenara koyduk. Burada One Piece 12. cilt var. Efsane başlar. Aa, bak raftan almışlar galiba.
One Piece zaten kraldır ya. Efsanedir One Piece. Arkadaşlar, One Piece okuyun yani. Gözyaşı One Piece 9. cilt. Bak, bunun sayfaları çok kolay açılıyor. Görüyor musunuz? Ama şu 12. cilt mesela bazıları böyle oluyor. Bak, açılmıyor. Bu siz mangalarda da olabilir. Benim çoğu suikast sınıfım öyle. Evet, gözyaşı. One Piece. One Piece aşırı okuması eğlenceli olduğu için One Piece'in devamını aldım. Neymiş? One Piece 7. cilt. Lanet ihtiyar. Evet, bunu da koyduk ve son. One Piece 6. cilt yemin. Şu an 5'i bitirdim. 6. cildi çok fena bekliyorum. Bak, bu da çok kolay açılanlardan. Of, çizime bak. Evet, şu aldığım şeyleri hemen kısa bir geçeyim tekrardan. One Piece 6. cilt. One Piece 7. cilt. One Piece 9. cilt. One Piece 12. cilt. Sessizliğin Sesi 1. cilt. Gençlik Yolculuğu 1. cilt. Noragami 1. cilt. Fairy Tail 1. cilt. Şöyle ayraçlar. Ve Made in Abyss 1. cilt. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Video hakkındaki sorularınızı, merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videomuz bu kadardı. Video like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ben Koro Sensei öğrencisi.